Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Harika, çok lezzetli, doyurucu, besleyici, vitaminli bir makarna tarifim var. Tavuklu makarna. Şöyle hemen malzemeler listesine geçelim sizlerle birlikte. 350 gram sebzeli burgu bir makarna kullanıyorum. Sizler klasik normal 500 gram büyük paket herhangi bir makarna çeşidi kullanabilirsiniz. Zeytinyağımız var. 500 gram tavuk göğsü var. Bir büyük domatesin yarısını kullanıyorum. Sizler tüm olarak da kullanabilirsiniz. 3 diş, 3 orta diş, çok büyük olmayan sarımsaklarım var. Orta boy kuru soğan, yeşil biber ve kırmızı kapya biber var. Baharat olarak tuz, kekik, kırmızı toz biber, karabiber ve kimyon var. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ve bir yemek kaşığı da tereyağı var. Hemen yapım aşamasına öncelik ile tavuk göğsünü doğramak ile başlıyorum. Kuşbaşı etten bir tık daha küçük olacak şekilde doğruyorum ki pişmesi daha çabuk olsun ve makarnaların içerisinde de zaten çok büyük iri iri görünmesin. Doğradıktan sonra tahmini miktar sizlere şöyle ölçü verecek olursam yarım çay bardağı civarında, daha doğrusu çeyrek çay bardağı, çok kusura bakmayın. Yani çok fazla olmadan az bir miktar zeytinyağı döküyoruz ve ocağı da açmıştım, kısık vaziyetine getirmiştim. Kuru soğanları da doğrayıp ilave ettim. Gördüğünüz gibi her seferinde de tencerenin kapağını kapatalım. Buharıyla ekstra böyle fazla fazla su ilaveleri etmeden pişirelim. Ve onlar kavrulurken sarımsaklar, yeşil biber ve kırmızı kapya biberi de ben doğradım. Onları da gördüğünüz gibi tavuklu karışımın içerisine koydum. Ve başka bir tencereye de biraz zeytinyağı, bir çay kaşığı da tuz koyaraktan makarna suyunu hazırladım. Kaynadıktan sonra bir paket 350 gram makarnayı da döktüm tencerenin içerisine. Bu arada ben tavuklu karışımımı kavurmaya devam ediyorum. Doğramış olduğum yarım domatesi de yine çok büyük iri olmadan ve aynı zamanda hemen peşinden de salçayı da ilave ederekten kavurmaya devam ediyorum. Kısık ateşte kavrulmaya devam ediyor. Ve makarnamız da bakın artık haşlanıyor. Artık neredeyse tencereyi kapatmaya, yani ocağı artık kapatmaya yakın bir zaman kala tereyağını ve baharatları ilave ediyorum. Ve şöyle bir çay bardağı diyebilirim sizlere ölçü verecek olursam. Yarım kase su kullandım ben. Sizler bir çay bardağı olacak şekilde su koyabilirsiniz.
Biraz da bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Zaten aslında yumuşamıştı ama biraz daha böyle dişe çok dokunmadan yumuşak hale gelsin diyerekten su ile kavurmaya devam ettim. Makarnamız da haşlanmıştı. Ve artık tavuklu karışımımız da gördüğünüz gibi pişti. Makarnayı da ben süzdüm, birkaç defa duruladım. Ve tavuklu karışımın içerisine makarnayı ilave ediyorum, karıştırıyorum. Artık servis aşamasına geçtim. Her seferinde de dilim sürçmese olmayacak. Kusura bakmayın. Şöyle yemek tabağına koyuyorum artık. Sizlere en son halini gösteriyorum. Biraz ince kıyılmış maydanoz serpiştirdim üzerine. Süs amaçlı tabii ki. Sizler illaki böyle bir şey yapmak durumunda değilsiniz. Bu şekilde bakın tavukların ne kadar yumuşak piştiğini görüyorsunuz. Kaşığım ile ortadan ikiye ayırdığımı rahatça da ayrıldığını görüyorsunuz. Ve ben bu şekilde afiyetlice yerken umarım sizler bu besleyici, doyurucu, vitaminli makarnayı yapar beğenirsiniz. Daha fazla kitleye ulaşması için paylaşabilirsiniz. Sizden ricam videoyu izlerken lütfen emeğe saygı için like atalım. Çünkü bir hayli emek harcıyoruz. Ve değerli görüş ve düşünceleriniz varsa yazabilirsiniz. Sormak istekleriniz varsa. Şu ana kadar abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.